Tüm bu kronotipler arasında herhangi biri daha iyi ya da daha verimli değildir. Hepsi kutsaldır. Hepsi ruhun bu dünyada zamanla kurduğu özgün ilişkiyi temsil eder. Önemli olan, kendi iç saatini tanımak ve yaşamını onunla uyumlu bir şekilde organize edebilmektir. Çünkü bedenin bir ritmi vardır, zihnin bir temposu vardır ve ruhunun bir melodisi vardır. Bu üçünü uyum içinde yaşamak, spiritüel bütünlük için temel şarttır. Modern yaşamın koşulları bizi bu içsel ritmi bastırmaya zorlayabilir. Ancak biz ne zaman kendi döngümüzü fark eder ve onunla uyumlanırsak, o zaman yaşamda akış başlar. Zorlayarak değil, fark ederek, iterek değil, akarak. Ruhsal olarak özgürleşmek, bazen sadece doğru saatte uyanmakla başlar. Belki sabahın erken saatlerinde doğayla bütünleşerek, belki gece sessizliğinde kalemle ruhunu konuşturarak. Herkesin yolu farklıdır. Çünkü herkesin zamanı farklıdır.